Ben Orhan Ayaz Ulutürk, Türkologiya bölümünün Akarkı kursunun studentimin, Biyaka Türkiye'nin Mersin şehrinden geldim. Lise son sınıftayken edebiyat öğretmenim vardı. Kendisi bana son seçim yaparken, üniversite seçimleri yaparken önermişti. Onun sayesinde benim de isteğim olduğu üzere burayı seçtim, buraya geldim. Manas Üniversitesi benim için içerisinde tüm kardeşlerimi barındıran, bizi yetiştiren, eğitim veren, geleceğe hazırlayan sıcak bir yuva. Haydi Türkçe Konuşalım projesi vardı. Bu projeye ilk olarak hoca olarak başladım. Daha sonra 2 yıl boyunca başkanlığını yaptım, yürüttüm. Oradaki Kırgız öğrencilerle çok fazla anılarımız oldu. Mesela ben orada şuna değinmek istiyorum. Öğrenciler evleri uzak olmasına rağmen sırf Türkçe öğrenmek için 2-3 otobüs değiştirip buraya geliyorlardı ve kışın ortasında ve karda. Ve onlar geldiklerinde böyle sırılsıklam oluyorlardı. Onları görünce böyle ben gerçekten de bu işi yaptığım için kendimle gurur duyuyordum. Bence bu unutulmaz bir an. Kırgız kardeşlerimle, Kazak kardeşlerimle, Türk dünyasından ve akraba topluluklarından gelen kardeşlerimle birlikte eğitim aldım, çalıştım. Benim için bu bence büyük bir adım. Eğitimi çok iyi. Türkiye'den olsun, Kırgızistan'dan olsun çok iyi hocalar, en iyi hocalar buraya gelip bizlere eğitim veriyorlar. Üniversitenin kampüsü olsun, çok güzel. Çok fazla ağacımız var. Kantinimiz olsun, kütüphanelerimiz olsun, yurtlarımız olsun. Hepsi birbirinden güzel. Her şeyden önce tabii ki Türk dünyasına aşık birisiyim. Türk birliğini isteyen birisiyim. O yüzden buraya gelip bizzat içinde bulunarak, bizzat emek vererek, çalışarak bu yola katkı sunmak için buraya geldim.